Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk 10 yarışması artık başlıyor. İlkokul kategorisi kitabımızın adı bu yıl Elma Dersem Düşün. Konumuz sağlıklı düşünmek. Elimden geldiğince ilkokul kategorisi kitabımızı sizlere sesli olarak okumaya çalışacağım. Bu videomda sizlere birinci bölümü okumaya çalışacağım ve daha sonra birinci bölümle ilgili daha sonraki videolarımda sorular hazırlayacağım. Hep birlikte hazırsanız kitabımızı okumaya başlayalım. Evet, kitabımızın kapağı burada. Elma Dersem Düşün. Başlıyoruz. Evet, birinci bölüm. Düşünme gücümü dedik, dedi biri. Kalemler sıraya girin bakalım. Sonra da doğru kalemliğe. Herkes yerine, marş marş. Defterler emrediyorum. Çantaya atlayın. Öğretmeni yoklama alırken Faruk'un adını birkaç kere tekrarladı. Cevap alamayınca yanı başına gelerek sırasına kalemiyle tık tık vurdu. Dalıp gitmişsin, ne düşünüyorsun derin derin. Faruk toparlanıp özür diledi. Deney yapıyordum öğretmenim. Öğretmeni kalk bakalım tahtaya dedi. Eline tebeşiri verdi ve ekledi. Konumuz deyimler. Faruk öğretmenin sözlükte adını çizdiği deyimi tahtaya yazdı. Aklı başında. Öğrenciler sözlüklerini açıp anlamına baktılar. Hep akıllı davranan kişi. Öğretmen deyimi cümle içinde kullanmalarını istedi. Muzip bir arkadaşı parmak kaldırarak bugün Faruk'un aklı başında değil diye bir örnek verdi. Faruk o gün gerçekten bir tuhaftı. Teneffüste yakan top oynarken toptan kaçmadı. Üzerine gelen topa kımıldamadan dik dik baktı. Arkadaşları neden kaçmıyorsun diye sorunca deney yapıyorum diye cevapladı ve ekledi. Topa benden uzak durmasını söyledim. Ertesi sabah okula gitmek için hazırlanan Faruk'u kontrole gelen annesi onu yatağın üzerinde bağdaş kurmuş otururken buldu. Gözleri sıkı sıkıya kapalıydı. Annesi endişeyle sordu. Hasta mısın oğlum? Faruk istifini bozmadan cevapladı. Hayır anneciğim, deney yapıyorum. Çorabımın tekini saklandığı yerden çıkarmaya çalışıyorum. Faruk gerçekten bir tuhaftı. Annesi mahalleliden de ilginç şeyler işitmişti. Fırıncı Faruk'un ekmeklerle konuştuğunu iddia etmişti. Komşu Nebahat teyzenin iddiası daha da garipti. Hareket halindeki taşıtlara trafik polisi gibi dur işareti yaparken gördüğüne dair yemin etti. Annesi kahvaltıda her şeyi babasına anlattı.
Babası çatalını zeytinle batırken Faruk'a sordu. Doğru mu duyduklarım? Faruk inkar etmedi. Doğru sayılır ama biraz yanlış anlamışlar. Açıklayabilirim. Babası endişeliydi. Aklı başında bir çocuğun yapacağı şeyler değil bunlar. Açıklamanı merak ettim doğrusu. Akşama görüşürüz diyerek işe gitmek üzere vedalaştı. Faruk o akşam hiç itiraz etmeden tabağındakileri güzelce yedi. Annesi sofrayı toplamaya başlayana kadar konu açılmadı. Babası masadaki boş salata kasesini ve çatalları toplarken toplantı zili çaldı. Birazdan toplantımız var, kimse masadan ayrılmasın. Yemek masasında babasıyla karşı karşıya oturdular. Annesi mutfaktan elinde boş çay bardakları ve yumurta çırpıcıyla geldi. İlk söz sırası sizde sayın babamız. Hazırsanız mikrofona buyurun dedi ve yumurta çırpıcıyı babaya uzattı. Faruk kendini toplantıdan çok bir oyunun içinde gibi hissetti. Babası elindeki çırpıcıyı mikrofon gibi Faruk'a uzatıp son derece ciddi bir ses tonuyla sordu. Farukcuğum, senin yaşındaki çocuklar eşyalarla konuşarak iletişim kurmaya çalışmaz. Onlara emir vermez. Artık bebek değilsin. 9 yaşında kocaman, aklı başında, irade sahibi bir insansın. Davranışlarından sorumlusun. Kararlarından sorumlusun. Şimdi bize bu tuhaf davranışlarının açıklamasını yapmanı bekliyorum. Neyi neden yaptığını biliyor olmalısın. Biliyorum tabii de. Deney yapıyordum sadece. Başka bir nedeni yok. Ne tür bir deney? Düşünce gücüyle eşyaları hareket ettirme ve durdurma deneyi. Yani dokunmadan. Annesi ve babası birbirlerine anlamlı anlamlı baktılar. Faruk'un aklından geçeni anladıkları için biraz rahatlamışlardı. Şimdi de Faruk'un kafası karışmıştı. Babacığım, irade nedir diye sordu. İnsanın karar verdiği şeyi yapabilme gücüdür. Bu ayrıcalık tüm varlıklar içerisinde sadece insana özeldir. Bu ayrıcalığa sahip olması ona sorumluluk da yükler. Düşünce sorumluluğu. Mesela sen eşyalarla konuşmaya çalışırken dışarıdan nasıl göründüğünü hiç düşündün mü? Eşyaları endişelendirmişsin, insanları endişelendirmişsin. Biliyorsun ki eşyalarla konuşarak anlaşamayız ya da onlara sessiz mesajlar göndererek. Evet, tabii biliyorum ama şansımı denedim. Ama bu deneyi fırında, trafiğin ortasında yaparak insanları endişelendirmişsin. Senin gibi aklı başında bir çocuğun kendini başkalarının yerine koymayı bilmesi gerekmez mi? Faruk hiç böyle düşünmemişti. Özür dilerim. Bunu yapabilmeyi o kadar çok istiyordum ki yapabileceğimi düşünmüştüm. Çok havalı bir şey çünkü.
O arada annesi çaydanlığı getirdi, bardaklara çay doldurdu. Babası çayından bir yudum aldıktan sonra devam etti. Düşünme çok ama çok özel bir yetidir. Canlı, cansız bütün varlıklar arasında düşünme yetisine sahip tek varlık insandır. Bu özelliğiyle bütün canlılardan üstün yaratılmıştır. Meleklerden bile. Nasıl yani? İnsan meleklerden nasıl üstün olabilir? İradesi sayesinde. İrade insana tercih hakkı verir. Karar verme ve istediği şeyi yapma hakkı tanır. Doğru ya da yanlış. İnsan istediğini yapabilir. Melekler bile bu hakka sahip değildir. Bu da insana sorumluluk yükler. Doğruyu, yanlışı ayırabilme sorumluluğu. İşte sağlıklı düşünme bu yüzden önemlidir. Sağlıklı düşünemezsen doğruyu yanlışı ayırman zor. Düşüncenin gücü burada yatar. Babasının açıklamalarından sonra Faruk bir süre sessizleşti. Derin derin düşündü ve pat diye sordu. Peki ya hayvanlar? İnsanı hayvanlardan üstün yapan şey de irade mi? Elbette irade, düşünme. Tabii bir de konuşma var. O da insana has bir yetidir. Başka hiçbir canlı gerçek anlamıyla ne düşünür ne de konuşur. Gerçekten mi? Hayvanlar düşünmez mi? Hayır, hayvanlar bizim gibi düşünmezler. Sadece bazı şeyleri doğuştan bilirler. Bukalemun renk değiştirmeyi doğuştan bilir. Avcılarından korunmak ve avlanmak hayvanların en iyi bildiği şeydir. Hatta birçoğunun çok üstün avlanma yetenekleri vardır. Mesela kutup tilkisi. Çok akıllı bir hayvan. Belgeselde izledim. Kulakları çok hassas, çok yetenekli bir avcı. Çok doğru. Kutup tilkisi karın 5 metre altındaki tavşanın ayak seslerini duyabilir. Onu karın üzerinden takip edebilir. Suya dalar gibi karın altına dalış yapar. Tavşanı eliyle koymuş gibi yakalar. Bunu hiçbir insan yapamaz. O zaman neden insan ondan daha üstün olsun ki? Çünkü bütün kutup tilkileri bu şekilde avlanırlar. Bu doğuştan bildikleri bir şeydir. Avlanma becerileri üzerine düşünmezler. Bütün hayvanlar için geçerlidir bu. Düşünmediklerini nereden biliyoruz? Çünkü düşünselerdi değişirlerdi. Yeni teknikler geliştirirlerdi. Mesela kutup tilkileri işitme ve hareketi takip etme yeteneklerini başka amaçlar için de kullanırlardı. Ama tek yapabildikleri avlanmaktır. Kutup tilkisinin yerinde olsaydım o kulaklara neler yapardım neler. İnsanlar bu gibi yeteneklere sahip olmadıkları için önce basit aletlere, sonra gelişmiş makineleri icat ettiler. Bunu da düşünme yetileri sayesinde yaptılar. Yani sorunlarını nasıl çözebileceklerine dair kafa yorarak. Faruk o gece uyumadan önce konuştukları şeyleri uzun uzun düşündü. Ertesi gün kahvaltı masasında toplandıklarında kararını açıkladı. Düşünce gücü deneylerine son verdiğimi bildirmek isterim.
Evet, seçme hakkın olsaydı tavşanlara dost olmak istemez miydin demiş burada. Ve birinci bölümümüzü bitirdik. Bundan sonraki videolarımı da takip etmek istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ve videolarımı da beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Bundan sonra birinci bölümle ilgili size sorular hazırlayacağım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Merhaba sevgili çocuklar.